Merhaba arkadaşlar, mekana hoş geldiniz. Sayılar konusuyla alakalı soru çözümlerimize devam ediyoruz. Test 2'miz de yine metin yayınlarındaki sorulardan oluşuyor. Haydi rastgele diyelim ve soru çözümlerimize geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. İkinci testimizin sorularının çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuzda iki basamaklı AB ve BA sayıları için A eksi B 5 ise demiş, AB eksi BA farkı nedir demiş. Klasik sorulardan bir tanesidir. Ne yapmamız gerekiyor derseniz AB'yi ve BA'yı çözümleyip çıkaracaktık. Nasıl yani derseniz şöyle. Hemen AB dedim. Çözümlerken ne diyorduk? Bu birler basamağı, bu onlar basamağı olduğuna göre 10 tane A artı 1 tane B diyorduk. Hemen BA'yı çözümlemek istediğimizde BA dedim. Görüyorsunuz onlar basamağında bu sefer B var. O zaman 10B artı birler basamağında da A olduğu için bir tane A dedim. Ne demiş bize? Çıkar demiş. Çıkaralım. 10 tane A'dan bir tane A çıkarsa 9 tane A kaldı. Bakın dikkat edin. Bir tane B'den 10 tane B çıkarsa eksi 9 tane B kalır. Eşittir. Bunu soruyor zaten bize. Ne yapacağız böyle bir durumda? Dikkat edin bakın her iki ifademizde de 9 var. 9 ortak çarpan parantezine alalım. Ne yapıyorduk böyle bir durumda? Her bir ifadeyi 9'a bölüyorduk. 9'a bölersek burada sadece A kaldı. Eksi buradaki ifadeyi 9'a bölersek sadece B kaldı. Yani bir nevi 9'ları dışarıya koyduk. Çünkü bu 9 dağıttığımızda bu ifade oluşuyor görüyorsunuz. Hemen baktım yukarıda A eksi B'nin 5 olduğunu söylemişti. Hemen buraya 5 yazdığım an cevabımız 9 çarpı 5'ten 45 gelecek arkadaşlar. O halde cevabımız Denizli şıkkıdır. İkinci sorumuzda 5 basamaklı 32.000 K5L sayısındaki rakamların toplamı 18 demiş. Buna göre K ve L rakamlarının basamak değeri toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Hemen başlıyoruz. Bakın rakamları toplamı ne demek? Bu ifadedeki bütün rakamları topladım. Sonuç 18 çıktı demiş. O halde topluyorum bakın. 3, 2 daha 5. 5 de burada 10 dedim. 10 artı K artı L toplamı 18'i veriyormuş. Hemen onu diğer tarafa attım eksi olarak. O halde K artı L toplamı 18'den 10'u çıkarırsak 8'dir dedik. Şimdi buradan itibaren değer vermemiz gerekecek. Şimdi tek tek değer verebiliriz arkadaşlar. Mesela K'mız 8 olsa L'miz 0 olacak. Bakın basamak değerleri diyor. K'nın basamak değeri kaç? Birler, onlar, yüzler olduğuna göre 100. Yani K'mız 8 olsa 800, L'miz 0 olduğuna göre 800. Şıklara bu şekilde bakacağız. Ama hemen şıkları inceliyorum. Bakın şıklar 5 ile ve 6 ile başlıyor. O halde K'mız 5 olsa 500 olacaktı. L'miz K ile L'nin toplamı 8 olacağına göre 3 olacak. O zaman 503 şıklarda yok.
6'yı deneyeyim. K'mız 6 olsa 600 olacak. L'miz o zaman K artı L 8 olacağına göre 2 olacaktı. O halde 602 olacaktır deyip cevabımız C olmalıdır dedik. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bakın K'nın basamak değeri demiş. K'nın basamak değeri yüzler basamağı. Yani ben K'ya hangi değeri verirsem şıklardaki şu yüzler basamakları K değerine sahip olacak. O halde şıklar 5 ve 6 ile başladığı için 5'i ve 6'yı denemek yeterli diye düşündüm. O halde cevabımız 602'dir deyip C şıkkını işaretledim. Üçüncü soruda ABC birer rakam olmak üzere A eşittir B artı 2, B eşittir C artı 1 koşulunu sağlayan kaç tane 3 basamaklı ABC sayısı vardır demiş. Hemen ABC'ye değer vermeye başlayalım. Değer verirken küçükten başlamak avantajlıdır. Burada küçük nedir derseniz hocam bakın B'ye 2 eklediğinden de A çıkmış. C'ye 1 eklediğinde B çıkmış. Yani en küçük değerimiz C olduğu için C'ye değer vermeye başlıyorum. En küçük değerimiz ne olacak? Rakam olacağı için 0 olacak. C'miz 0 olsa B'miz 1 fazlası olup 1'dir dedik. B'miz 1 olduğuna göre 2 fazlası da A'yı verecek deyip 3'tür dedik. C'miz sırayla devam ediyorum. C'miz 1 olsa 1 fazlası B'miz olacak, yani 2 olacak. 2 fazlası da A'mız olacak deyip 4 olacak. Böyle değer vermeye devam edeceğiz. Tek tek bulmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sonuçta A'mız en son 9'a gelecek. Yani A'mızın 5 olduğu değer, 6 olduğu değer, 7 olduğu değer, 8 olduğu değer, 9 olduğu değer diyebilecektik. O halde kaç tane 3 basamaklı ABC sayısı vardır sorusunun cevabı 2, 4, 6, 7'dir deyip Denizli şıkkını işaretleyebilirsiniz. Dördüncü sorumuzda 3 basamaklı bir MTN doğal sayısının birler basamağındaki rakam yüzler basamağındaki rakamdan 6 fazladır demiş. Bu sayının birler basamağındaki rakam ile yüzler basamağındaki rakamlar yer değiştirilerek NTM sayısı elde ediliyormuş. NTM MTN'den kaç fazladır demiş. Bakın soru uzun, sanki zormuş gibi görünüyor ama çok basit bir soru. Burada MTN'yi ve NTM'yi basamaklarına ayırarak uzun uzadıya yapabilirsiniz ama hiç gerek yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Bakın bu bundan ne kadar fazladır tarzı sorularda hemen değer veriniz. Ama değer verirken neye dikkat edeceğiz? Birler basamağındaki rakam yüzler basamağındaki rakamdan 6 fazlaymış. Birler basamağı neresi burası? Yüzler basamağı neresi burası? Demek ki N sayısı M'den 6 fazlaymış. M'miz 1 olsun dedik. Çünkü 3 basamaklı sayı olacağına göre 1'den başladım. Siz başka bir değer de verebilirsiniz. O halde N'miz ne olmak zorunda? 6 fazlası olacağına göre 7'dir dedim. T değerini bilmiyoruz. 0 olsun gitsin dedim. Yani PTN sayısını 107 olarak düşündüm arkadaşlar ben. O zaman NTM sayısı ne olur? N'miz 7 olacağına göre 7, T'miz 0, M'miz de 1 deyip 701'dir dedik. Soru bitti. Ne diyor bize? NTM sayısı MTN'den ne kadar fazladır diyor. 701 sayısı 107'den ne kadar fazlaymış diye düşündüm. 11'den 7 çıkarsa 4. Burada 9 kaldı. 9'dur. Alttan 1 çıkarsa 5'tir deyip 594 sonucuna ulaştık.
Beşinci sorumuzda n en az iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere demiş. İki işlem tanımlamış. Eğer n'miz kare içerisinde ise n'nin rakamları çarpımını bulacakmışız. Eğer yuvarlak içerisinde ise n'nin rakamları toplamını bulacakmışız ve örneklemiş. Buna göre şu ifadenin sonucu bulun diyor. ÖSYM de arkadaşlar bu tarz soruları seviyor. Yani kodlamalı soruları ki genelde de kolay olur bu sorular arkadaşlar. Hemen başlıyorum bakın. 348 öncelikle kare içine almış, daha sonra yuvarlak içine almış. O zaman önce biz kare içerisinde 348 değerinin ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Kare bize neyi söylüyordu? N'nin rakamlarını çarp diyordu. Çarpıyorum. Yani 3'ü 4'ü 8'i çarptığınızı düşünün. 4 kere 3 12, 8 ile çarparsanız 96. Soru neye dönüştü? Şurası 96 olduğuna göre yuvarlak içerisinde 96'nın değeri nedir demiş. Yuvarlak neyi söylüyordu bize? N'nin rakamlarını toplayın diyordu. 9 6 daha 15'tir dedik. O halde birinci ifademiz 15 değerine sahip. Aynı mantıkla ikinciyi yapalım. Nereden başlıyoruz? Yuvarlak içerisindeki 897'yi bulalım dedik. Çünkü en içte yuvarlak var. Yuvarlak neyi söylüyordu? Sayımızın rakamlarını topla diyordu. Yani 8'i, 9'u ve 7'yi toplamamızı söylüyor. Toplarsak 9, 8 daha 17, 7 de burada deyip 24 dedim. Soru neye dönüştü? Kare içerisinde 24'ün değeri nedir diyor. Kare ne diyordu? Rakamları çarp diyordu. Yani 2 ile 4'ü çarparsanız 8 çıkıyor. O halde ikinci ifademizde 8. Ne demiş bize? İki ifadeyi de topla demiş. 15 ile 8'i toplarsanız cevabınız 23'tür diyebilirsiniz arkadaşlar. Altıncı sorumuzda AB iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere demiş. AB ifadesini 5A artı 4B olarak tanımlamış. Buna göre BA doğal sayısı nedir demiş. Bakın arkadaşlar bu sorunun çözümünde resmen AB bize yalvarıyor. Beni çözümle diyor. Kırmayalım, çözümleyelim. Nasıl çözümleyeceğiz? Birler onlar basamağı diye düşünüp bu ifadeyi 10A artı bir tane B diye ayırabiliriz. Yan tarafta ne var? 5A artı 4B. Bu tarz ifadelerde ne yapıyorduk? Sevenleri birbirine kavuşturuyorduk. Yani A'yı A'nın yanına, B'yi B'nin yanına yolluyorduk. 10A'nın yanına 5A'mız eksi 5A olarak gelecek. B'miz de diğer tarafa eksi B olarak gidecek. Hemen yazıyorum. 10A'dan 5A çıkarsa 5A'dır. 4B'den 1B çıkarsa 3B'dir. Hemen değer vermem gerekiyor. Böyle ifadelerde çapraz değer verin arkadaşlar. Yani A'mız 3 olsun, B'miz 5 olsun. Bunların katları da olabilirdi. Yani A'mız 6, B'miz 10 diyebilirdik ki B'mizin rakam olacağına göre öyle bir değer alamadık. O halde BA değerini yaz demiş. B'miz 5'tir, A'mız 3'tür deyip cevabımız 53'tür diyebiliriz. Yedinci sorumuz görüntüde oldukça ürkütücü bir soru ama özünde çok naif, kolay bir soru arkadaşlar. Demiş ki bize K en az iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere K sayısı n kenarlı bir çokgenin içerisine yazıldığında oluşan ifadenin değeri K sayısının rakamları toplamı ile n'nin çarpımına eşittir. Örneğinde göstermiş. Yani bizim sayımızı içeriye yazmış diyelim ki 13 sayısını rakamlarını toplayıp kenar sayısıyla çarpın demiş. Burada onu söylüyor.
Bu mantıkla diyor iki tane sayı tanımlamış A, B, B, C ve birisini beşgen içerisine birisini altıgen içerisine koymuş. Buna göre diyor A, B, C'nin alabileceği en büyük değer en küçük değerden ne kadar fazladır demiş. Şimdi bakın işlemi bize nasıl tanımlamıştı? İçeriye yazılan sayıların toplamı kenar sayısıyla çarpılıyordu. O halde bu mantıkla içerideki sayımız AB sayısı olduğuna göre bu ifadenin rakamları toplamı AB'dir. Kenar sayısı da 5 olduğuna göre kenar sayısıyla çarparım dedim. Bu eşitmiş. Aynı şekilde düşünürsek B artı C'yi 6 ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü kenar sayısı görüyorsunuz ki 6. Hemen dışarıdaki ifadeleri içeriye dağıtıyorum. 5'i içeriye dağıtırsak 5A artı 5B eşittir. 6'yı içeriye dağıtırsak 6B artı 6C'dir dedim. Bakın her iki tarafta da B'ler olduğu için hemen şuradaki B'yi diğer B'nin yanına yolladım. 5A denilen şey diğer tarafa eksi 5B diye geçeceği için 6B'den 5B'yi çıkarsak bir tane B kalacak artı 6 tane C'dir dedik. Buradan itibaren değer vereceğiz ama değer verirken neye dikkat edeceğiz? Yazacağımız ABC sayısının en büyük olmasını ve en küçük olmasını sağlayacağız. Bu ifadenin en büyük olabilmesi için bizim bu A değerimizin biliyorsunuz ki 9 olması gerekecek. Bakalım 9 olabilecek mi? A 9 olsa dedim. 9 çarpı 5'ten 45 değerine sahip olur dedim. Daha sonra mümkün olduğu kadar B'yi yüksek seçmek istiyorum. B yine 9 olsa dedim. Olabilir mi acaba? B'mizi de 9 alsak. Böyle bir durumda 9 artı 6C gibi bir değer oldu. 45'ten 9'u çıkarsak 36. O zaman C'miz de 6 olabilirmiş. Oluyormuş. Demek ki yazabileceğimiz en büyük sayımız 996 olan 996 sayısıdır diye düşündük. Aynı mantıkla şimdi de en düşük seçmek istiyorum arkadaşlar. Hemen sağ tarafa ifademizi yazalım ve değer vermeye başlayalım. Şimdi en küçük yapmak istediğime göre A'mızın en küçük değeri sahip olması lazım ki böyle bir durumda 1 alacağız. Çünkü ABC 3 basamaklı sayı olacak ya, A'yı 0 alamadık. A'mız 1 olsa dedik. Böyle bir durumda bu ifadenin sonucu 5 çıkacak. Eşittir B artı 6C gibi bir değer var. Şimdi böyle bir durumda ben C'yi 0 alayım ki şurayı yutsun. Geriye kalan B'miz o zaman 5 olsun dedik. Ama bakın burada değer verirken şunlara dikkat ediniz. Bakın AB ile BC'nin de iki basamaklı sayı olduğunu söylemiş ya. Yani A ve B'nin 0 olamayacağını hep göz önünde bulundurunuz arkadaşlar. Burada karşımıza çıkmadı ama çıkabilirdi. Böyle bir durumda yazabileceğimiz en küçük sayı neymiş? A'mız 1 olacaktı. B'miz 5 olacaktı. C'miz de 0 olacaktı. Bana ne demişti? Bu ifade bu ifadeden ne kadar büyük demişti. Hemen çıkarırsak 6, 9'dan 5 çıkarsak 4, 8, 9'dan 1 çıkarırsak 8'dir deyip 846'dır deriz.
8. sorumuz faktöriyelli bir soru. Faktöriyelli bir işlem tanımlamış. Bu işlemin sonucu nedir demiş. Faktöriyelde temel mantığımız neydi? Büyüğü küçüğe benzetiyorduk. Yani böyle bir durumda 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyel demişse hemen ben 7'yi 5'e kadar götürüyorum. 7 çarpı 6 çarpı 5 dedim. Faktöriyel olarak bıraktım. Niye altta da 5 faktöriyel var? Birbirini götürsün diye. Düzenli yazmak adına daha işlemi yapmadım. Yandaki işlemleri de yazıyorum. Artı 6 çarpı 5 faktöriyel dedim. Altta 5 faktöriyel olduğu için orada bıraktım gördüğünüz üzere. Yana geçtik. Bu sefer altta 14 faktöriyel olduğuna göre 15'i 14'e kadar götürüyorum. Zaten yakın. 14 faktöriyel bölü 14 faktöriyel. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. 5 faktöriyeli 5 faktöriyeli götürdü. Bu bunu götürdü. 14 14'ü götürdü. 7 kere 6 42'dir dedim. Artı 6 eksi 15 dedim. 42 6 da 48'dir. 15'i çıkarırsanız 33 değerine ulaşırsınız arkadaşlar. 9. sorumuzda 6 faktöriyel artı 7 faktöriyel bölü 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel gibi bir işlem tanımlamış ve bu işlemin sonucunu sormuş. Bakın böyle ifadelerde şu 6 bu 6'yı götürür falan diyemiyorduk. Niye? Yukarıda ya da aşağıda toplama çıkarma ifadeleri varsa biz böyle bir sadeleştirme yoluna gidemiyorduk. Ne yapıyorduk? Yine temel mantığımız neydi? Faktöriyelde büyüğü küçüğe eşitle ama arada toplama çıkarma olduğu için ortak çarpan parantezini al. Hemen işlemimizi yapıyoruz. Bu ifadede en küçük ifade ne? 5 faktöriyel. O halde ben her bir ifadeyi 5 faktöriyele benzetiyorum. Yani 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 faktöriyel dedim. 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel diye bıraktım. Aşağıya geçtim. 6 faktöriyeli yine 6 çarpı 5 faktöriyel yazdım. Yanına da 5 faktöriyelimizi koyduk. Şimdi bu ifadede ne yapalım? Bakın 5 faktöriyeller burada duruyor. Bunlara hiç dokunmayın. Önünde işlemler varsa onları bir yapın. Yani 7 ile 6'nın çarpımı 42'dir dedim. Başka da bir işlem yapamadık. Bakın burada 5 faktöriyelin önünde 6 var. Burada 5 faktöriyelin önünde 42 var. Burada 5 faktöriyelin önünde 6 var. Burada 5 faktöriyelin önünde 1 var. Hemen yukarıyı da aşağıyı da 5 faktöriyel parantezine almış olarak düşünün. Yani nasıl derseniz şöyle. 5 faktöriyel dedim. Parantez açtım. 6 var artı 42 var. Yani bu 5 faktöriyelleri parantez dışına çıkarttım. Aynı şeyi aşağıda da yapıyorum. 5 faktöriyel dışarıya aldım. 6 var eksi 1 var. Hemen burada şu parantezlerin içinin sonucunu bulabiliriz. 42 ile 6'yı toplarsanız 48'dir. Alttan 1'i çıkarırsanız 5'tir. 5 faktöriyelleri götürebiliriz. O halde cevabımız 48 bölü 5'tir diyebiliriz arkadaşlar. 10. sorumuzda P bir doğal sayı olmak üzere demiş. P faktöriyelin açılımını göstermiş. Buna göre P artı 1 faktöriyel bölü 2 çarpı P faktöriyel eşittir 5 olduğuna göre P nedir demiş. Öğrenciler genellikle faktöriyelli sorularda bilinmeyen ifade olduğunda otomatikman bu soru zordur deyip geçebiliyor. Dikkat edin arkadaşlar, çok basit çünkü bizim faktöriyelde tek bir mantığımız var. Nedir? Büyüğü küçüğe benzetmek. Burada P artı 1 faktöriyel var, aşağıda P faktöriyeli var. Hangisi büyük? P artı 1. O halde biz bunu P'ye benzeteceğiz. Başlıyorum hemen. P artı 1 faktöriyeli açmaya başladım. P artı 1 Bir azalttım. P. Bakın alttaki P'ye ulaştığım için hemen P faktöriyel olarak bıraktım. Eğer aşağıda P eksi 1 olsaydı bir adım daha yazıp P eksi 1 faktöriyel olarak devamını getirecektim. Hemen alttaki ifadeyi aynen yazıyorum. 2 çarpı P faktöriyel şeklinde eşittir 5 dedim. Yukarıdaki ve aşağıdaki P faktöriyelleri yolladım. Geriye P artı 1 bölü 2 eşittir 5 çıktı. Hemen içler dışlar çarpımı yaptığını düşünün. P artı 1 eşittir 2 çarpı 5'ten 10'dur dedim. 1'i hemen diğer tarafa attım. P'miz o zaman 10'dan 1 çıkarırsak 9'dur diyebiliriz arkadaşlar. 11. sorumuzda faktöriyeli 3 tane sayı vermiş ve bu sayıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın faktöriyeli ifadelerin sıralanışında arkadaşlar temel mantık birbirine benzetme üzerine kuruludur. Birbirine benzettikten sonra kararımızı verebilirdik. Bu ifadeleri benzetmeden önce önce bir düzenleyeyim dedim. Nasıl düzenleyeyim? Büyük küçüğe benzeterek düzenleyeyim. Yani bu ifadeyi 10 faktöriyel artı 11 faktöriyeli 11 çarpı 10 faktöriyel diye yazdım. 10 faktöriyeli parantez dışına aldım diye düşünürseniz, bakın burada 10 faktöriyelin önünde gizli bir 1 olduğunu düşünün. 1 artı 11 şeklinde oluşacaktır. Yani 12 çarpı 10 faktöriyel diyebilirsiniz. Ha şunu da düşünebilirsiniz. 10 faktöriyelden 11 tane var. Bir de burada var deyip 12 tane 10 faktöriyel diyerek de düşünebilirsiniz. Hemen alttaki ifadeyi de düzenleyeyim dedim. 12 faktöriyeli 10 faktöriyele benzetme yoluna gittim. 12 çarpı 11 çarpı 10 faktöriyel dedim. Eksi 10 faktöriyel diye düşündüm. Aynı yukarıda yaptığımız gibi 10 faktöriyel parantezine aldım. Bakın 10 faktöriyelin önünde 12 çarpı 11 var. Bir sayıyı 11 ile çarparken ne yapıyorduk? 1 ile 2'ye ayırıyorduk. Toplamını ortaya yazıyorduk. Yani 132. Eksi 10 faktöriyelimizi dışarıya aldığımıza göre burada 1 kaldı. O halde bu ifademizde 131 çarpı 10 faktöriyeldir dedik. Aşağıyı da düzenliyorum. 10 faktöriyel var, 9 faktöriyel var. O zaman 10'u 9'a kadar götüreyim dedim. 10 çarpı 9 faktöriyel artı 9 faktöriyel şeklinde. Hemen 9 faktöriyel parantezini aldım. 9 faktöriyelin önünde 12 çarpı 10 olduğuna göre 12 ile 10'u çarparsak 120'dir dedim. Artı 9 faktöriyeli dışarıya aldığımda burada da 1 oluştu. Buradan da 121 çarpı 9 faktöriyel dedim. Şimdi bu üç ifadeyi sıralamamız gerekecek ama burada 10 faktöriyel, 10 faktöriyel varken burada 9 faktöriyel var. O halde ben her bir ifadeyi 9 faktöriyel içerecek şekilde ayırayım. Rahat görelim. 12 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel dedim. Aşağıyı 131 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel diye düşündüm. Altta zaten 121 çarpı 9 faktöriyel var. Burası 120 çarpı 9 faktöriyel oldu. Burası 1310 çarpı 9 faktöriyel oldu. Burası 121 çarpı 9 faktöriyel oldu. O halde bu ifademizde en büyük ifademiz B olacaktır.
Daha sonra 121'li olan C ifademiz. Daha sonra da 120'li olan A ifademizdir dememiz gerekiyor. Şıklarda B, C, A Denizli şıkkında var. O halde cevabımız Denizli şıkkıdır diyebiliriz. 12. sorumuz yine görüntüsü gıcık ama özünde çok kolay bir soru. Bize faktöriyel ifadeler vermiş ve bu 11 eşittir demiş. Buna göre n kaçtır demiş. Bakın yine aynı şekilde büyüğü küçüğe benzeteceğim. Yukarıya baktım n artı 1, aşağıya baktım n. O halde n artı 1'i neye benzetmem gerekiyor? N artı 1 çarpı n dedim. Alttaki n'ye ulaştığım için n faktöriyel olarak bıraktım. Altta da n faktöriyel var dedim. Artı n artı 2 faktöriyel var. N artı 1 faktöriyel var. Doğal olarak n artı 2'yi n artı 1'e benzetmem gerekecek. Benzetiyorum. N artı 2 dedim. Çarpı bir azalttım n artı 1 ki alttaki ifadeye ulaştığım için faktöriyel olarak bıraktım. Altta da n artı 1 faktöriyelimizi yazdım. Hemen sadeleştiriyorum. N faktöriyel n faktöriyeli götürdü. N artı 1 faktöriyel n artı 1 faktöriyeli götürdü. Yani soru şuna dönüştü. N artı 1 artı n artı 2. Çünkü altta paydada sayılar kalmadı. N artı 1 burada, n artı 2 burada. Eşittir 11'dir dedim. N, n daha 2n. 1, 2 daha 3'tür dedim. 11'dir dedim. 3'ü diğer tarafa yolladım. 2n denilen şey 11'den 3'ü çıkarırsak 8'dir dedim. 2'yi de diğer tarafa yollarsak 8'in 2'ye bölümü 4'tür diyebiliriz. O halde cevabımız Bursa şıkkıdır. 13. sorumuzda bir işlem toplamı tanımlamış ve bu toplamın değeri nedir demiş. Şimdi bu işlemde arkadaşlar dikkat edin. Tek tek bulmaya kalksak 2 faktöriyel 2'dir. 0 faktöriyel 1'dir. 1 faktöriyel 1'dir deyip önce alttakini yaparsak 2, 2'nin 2'ye bölümü 1'dir diye bir sonuç çıktı. Aynı şekilde devam edersek 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6'dır dedim. 1 faktöriyel 1'dir, 2 faktöriyel 2'dir deyip önce aşağıyı yaptım 3, 6'nın 3'e bölümü 2'dir dedim. 4 faktöriyeli bulacak olsak 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 deyip 24'tür deriz. Altta da 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel de biraz önce de bulmuştuk 6'dır dedik. 2 ile 6'nın toplamı 8, 24'ü 8'e bölersek 3'tür dedik. Böyle 1, 2, 3 olarak gitti. En sonki işlemimize bakalım. 10 faktöriyel, 8 faktöriyel, 9 faktöriyel. Bakın burada ne güzel bulmuştuk ama 10 faktöriyeli bulmak mesele. Biz hemen klasik faktöriyel mantığına geri dönelim. Hemen şu ifademizi sağda yazalım ve uzun uzadıya sonucunu bulalım. Böyle işlemlerde ne yapıyorduk? Önce şu aşağıyı bir düzenleyeyim. Yukarıdaki 10 faktöriyele hiç dokunmadım. Aşağıda 8 faktöriyel var, 9 faktöriyel var. Hemen 9'u 8'e benzetiyorum. Yani 8 faktöriyel artı 9 çarpı 8 faktöriyel diye düşündüm. Yukarıda 10 faktöriyel var. Aşağıyı 8 faktöriyel parantezine alırsanız burada 1 kalmış olacak. Burada 9 kalmış olacak. 10 gibi bir değere sahip olacağız. Hemen yukarıdaki 10 faktöriyeli 8 faktöriyele kadar açıyorum. Yani 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel dedim. Altta 8 faktöriyel var. Bir de 10 var. Parantez yazmadım. Gerek yok. İşlem yok ne de olsa.
Hemen 8 faktöriyeller birbirini götürdü. 10'lar birbirini götürdü. 9 değerine ulaştık. Bu ne anlama geliyor? Sayılarımızın sonucu 1 artı 2 artı 3 şeklinde gitti ve 9'a kadar gitti. Bizim toplam formülümüz neyi söylüyordu? Son terim 9 çarpı 1 fazlası yani 10 bölü 2'dir diyorduk. O halde 9 çarpı 10 90, 2'ye bölerseniz 45'tir diyebilirsiniz arkadaşlar. 14. sorumuzda 17 çarpı 15 faktöriyel eşittir A olduğuna göre 15 faktöriyel artı 16 faktöriyel artı 17 faktöriyel toplamının A cinsinden eşiti nedir demiş. Nasıl başlayabiliriz işleme? Şu ifadeyi bir klasik faktöriyel mantığıyla büyük küçüğe benzeterek bir düzenleyelim dedim. Burada en küçük ifademiz 15 faktöriyel olduğu için her bir ifadeyi 15 faktöriyel şeklinde yazıyorum. Yani 15 faktöriyel artı 16 faktöriyeli 16 çarpı 15 faktöriyel diye yazdım. 17 faktöriyeli 17 çarpı 16 çarpı 15 faktöriyel diye yazdım. Her bir ifadede 15 faktöriyel olduğu için 15 faktöriyel parantezini alıyorum. Ama burada şuna dikkat edin arkadaşlar. 15 faktöriyel parantezini aldığımda şurada 15 faktöriyelin önünde 1 olduğu için buraya 1'i yazmayı unutmayın. 1 artı 15 faktöriyelin önünde 16 vardı. 16'yı yazdım. Artı 15 faktöriyelin önünde 17 çarpı 16 var. Bu ifadeyi çarpmayın arkadaşlar. Çünkü sebebini göreceksiniz şimdi. Hemen yine düzenlemeye devam ediyorum. 15 faktöriyeli yazdım. 1 artı 16 17'dir dedim. 17 artı 17 çarpı 16 dedim. Artık sanırım görüyorsunuzdur. Bakın burada da 17'li bir ifade oluştu. Ben o zaman şu ifadeyi bir de 17 parantezini alayım. 15 faktöriyel çarpı 17 parantezini aldım. Parantez açtım. Burada 1 kaldı. Burada ne kaldı? 16 kaldı. O halde 15 faktöriyel çarpı 17 çarpı 16 artı 1'den 17 geldi. Bize bu arkadaş ne demişti? 15 faktöriyel çarpı 17 değeri A'dır demişti. O halde cevabımız 17A'dır. Yani C şıkkı. 15. sorumuzda rakamların aritmetik ortalaması asal sayı olan iki basamaklı en büyük doğal sayı A, iki basamaklı en küçük doğal sayı B'dir demiş. A artı B toplamını sormuş. Bizim bu soruyu çözebilmemiz için öncelikle aritmetik ortalamanın ne olduğunu bilmemiz lazım. Aritmetik ortalama neydi? Biz hatta bunu sınav ortalamalarımızı hesaplarken buluyorduk. Ne yapıyorduk? Elimizde kaç tane sınav varsa onları topluyorduk. O sınav adedine bölüyorduk. Bu mantıkla bizim sayımız kaç basamaklıydı? 2 basamaklıydı. Yani elimizde 2 sayı olacak. 2 sayıyı toplamış 2'ye bölmüş. Bunun aritmetik ortalaması asal sayı olacak demiş. Bu şekilde en büyük iki basamaklı sayımız nedir diye düşüneceksek benim sayımın 9 ile başlaması gerektiğini hemen düşündüm. Acaba diğer sayı ne olmalı? Şimdi sırasıyla kafadan değerler vermeye başlıyorum. Bakın 9 vermiş olsam 9 artı 9 18, 2'ye böldüm 9. Asal sayı olmadı. 8 versem 9 artı 8 17 zaten 2'ye bölünmedi. O zaman 7 desek 9 artı 7 16, 2'ye bölersek 8. Asal sayı olmadı. 6 desek zaten toplamı tek sayı oluyor, 2'ye bölünemeyeceğini düşünebilmemiz lazım. 5 desek 9 artı 5 14'tür. 2'ye bölersek 7'dir ve asal sayıdır. O halde yazabileceğimiz en büyük iki basamaklı sayı 95 oldu.
Aynı şekilde düşünüyorum. Bu sefer en küçük sayıyı yazmam gerekiyor. 2 basamaklı olacağına göre burası 1 olacak. Ama bu sefer küçükten başlıyorum bakın. En küçük yazacağım sayı 0. 1 artı 0 1'dir. Tek sayı 2'ye bölünmez. 1 artı 1 2'dir. 2'ye bölersek 1'dir ki asal sayı değildir. Çünkü en küçük asal sayımız 2, dikkat edin. 2 desek biliyorsunuz rakamları toplamı tek sayı olduğu 2'ye bölünemedi. 3 dersek 1 artı 3 4'tür. 2'ye bölersek 2'dir ki en küçük asal sayıdır. Bize bu ifadelerin toplamını sormuştu. 5 artı 3'ten 8, 9 artı 1'den 10 deyip 108'dir diyebilirsiniz arkadaşlar. 16. sorumuzda A ve B asal sayıları için demiş. B eşittir 24 eksi A bölü A eşitliği verilmiş. A artı B toplamını alabileceği değerlerin toplamı istemiş. Bu tarz soruların çözümünde arkadaşlar öncelikle şuradaki şu bölüden kurtulmamız gerekiyor. Nasıl kurtulabiliriz? B'nin altına gizli bir 1 var diye içler dışlar çarpımı yaparız. O halde A ile B'nin çarpımı A çarpı B olarak düşündüm. Eşittir. 1 ile 24 eksi A'yı çarparsak hiçbir şey değişmedi. Aynen 24 eksi A oldu. Her iki tarafta da A var. O zaman bu A'ları kavuşturalım birbirlerine. Hemen eksi A'yı bu tarafa artı A olarak yolladım. Yani A çarpı B artı A eşittir 24 oldu. Her iki ifadede de görüyorsunuz A var. A parantezini aldım. Burada sadece B kaldı. Artı A'yı dışarıya aldığım için burada 1 oluştu. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi değer vermeye başlayacağım. Değer verirken neye dikkat edeceğim? Asal sayı olmalarına. A'mız 2 olsa dedim. Kafadan yapalım mı işlemleri? 2'yi diğer tarafa bölü attım. 24'ü 2'ye bölersek 12. Şu ifadenin 12 olması lazım. Burası 1 ise B'miz 11'dir dedim asal sayı. Böyle bir ifade oluşabilirmiş. Yani A2 B11 olabilirmiş. Devam ediyorum. A'mız 3 olsa desem 3 diğer tarafa bölü olarak geçecek. 24 bölü 3'ten 8 çıkacak. B artı 1 8 ise B'miz 7 olmalı dedim. B asal sayı oldu. Süper. A'mız 4 olamaz çünkü asal sayı değil. 5 asal sayı ama 24'e bölünmez. 6 asal sayı değil. Böyle böyle bundan sonra hiçbir A değeri bulamayacağız. O halde A artı B'nin toplamını alabileceği değerler toplamı diyor. A artı B toplamlarını bulursak 2 artı 11'den 13, 3 artı 7'den 10. Bunların toplamını istemişti bizden. 13 artı 10'dan 23'tür diyebiliriz. 17. sorumuzda x ve y tam sayıları için demiş. 3x artı y ve 3x eksi y aralarında asal sayılardır demiş. Aralarında asal sayılar ne anlama geliyordu? Ortak böleni sadece 1'di. Başka ortak bölenleri yoktu. 3x artı y bölü 3x eksi y eşittir 33 bölü 57 olduğuna göre x çarpı y kaçtır demiş. Böyle sorularda ne yapıyorduk? Konu anlatımlarımızda da böyle sorular çözmüştük. Böyle bölülü ifadeler verdiğinde şu karşılarındaki değerlerin aralarında asal sayı olması gerekiyordu. Bakalım aralarında asal sayı mı? Bakıyorum yukarıdaki ifade 3'e bölünebilir, aşağıdaki de bölünebilir. Hocam bölünebileceğini nasıl anladınız derseniz İnşallah ilerleyen konularımızda da göreceğiz. Bölme bölünebilme kurallarında. Bölünebilme kurallarında 3 ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olacak diyeceğiz. Yani 3 ile 3'ün toplamı 6, 3'e bölünebilen bir sayı demek ki bu 3'e bölünebiliyor. 57 sayısında 5 ile 7'nin toplamı 12, 3'e bölünebilen bir sayı deyip 57 de 3'e bölünüyormuş diyeceğiz.
3'e bölünebildiklerini bildiğime göre hemen 3'e bölüyorum. 3'e bölersem burası 11 olacak. Burayı 3'e bölersem 19 çıkacak. Bakın 11 ile 19 asal sayılar ama asal sayı olmaları benim için önemli değil. Önemli olan 11 ile 19 aralarında asal sayı. Yani 11 ile 19'un ortak böleni sadece bir, başka ortak bölenleri yok. Böyle bir şeyle karşılaştığımızda ne yapıyorduk? Hemen bu ifadeleri karşı değerlerine eşittir diyorduk. Yani 3x artı y değeri eşittir 11. 3x eksi y değeri eşittir 19. Hemen denklem çözümü yapacağız. Denklem çözümü yaparken hemen dedim ki bakın burada artı y var, burada eksi y var. Taraf tarafa toplayayım. Şu artı y şu eksi y'yi götürsün. 3x 3x daha 6x oluşsun. Eşittir 19 11 toplarsak 30. 6 çarpım durumunda diğer tarafa bölü geçecek. 30'u 6'ya bölersek 5 çıktı. X'in artık 5 olduğunu bulduk. İster burada ister burada yerine yazın. Ben yukarıda yazma yoluna gittim. X yerine 5 yazdığınızı düşünün. 3 çarpı 5 artı y eşittir 11'dir dedim. 5 kere 3 15, diğer tarafa eksi 15 diye geçecek. Bakın dikkat edin. 11'in yanına eksi 15 olarak geldi. Y'miz buradan eksi 4 çıktı. Bana eksi y'nin çarpımını sormuştu. 5 ile eksi 4'ü çarparsanız eksi 20 sonucuna ulaşırsınız. O halde cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sayılar konusuyla alakalı test 2 sorularımızın çözümü bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.